27 Ekim 2024 Pazar gününden hepinize merhaba. Sağlıklı, huzurlu, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Güne ayın Başak Burcu'ndaki seyriyle başlarken dün geceden günün ilk yarısına taşıyacak olan enerji ay güneş arasındaki olumlu görünüm olacak. Dün gece ve dün akşam saatlerinde etkili olan güneş ay arasındaki bu olumlu görünüm yine günün ilk yarısında bizi de etkisi altına almaya devam ediyor olacak. Olgun, kibar, tutkulu enerjileri ortaya koyabilecek olduğumuz gibi sevdiklerimizle bir arada olmak, onlarla uyumlu ve anlayış içerisinde keyifli vakit geçirmek. Aynı zamanda geçmiş ve bugün arasında dengeyi çok iyi kurup tecrübelerimizden ders alarak geleceğe doğru adımlar atabileceğimizi anlatırken insanları kırmamaya özen gösteren yanımızın daha aktif olacak olması ve etrafımızda da sevilen enerjide olup insanlarla kuracak olduğumuz bağlarda da keyifli temaların, enerjilerin çalışacak olduğunu anlatıyor. Hem işimizde hem ilişkilerimizde olumlu gelişmelerin yaşanacak olduğunu anlatırken harekete geçmek istediğimiz ve her şeyi olumluluğuna bırakmak istediğimiz konular arasındaki dengeyi çok daha rahat kurup harekete geçmek istediğimiz alanlarda aktivasyon alabilecek olduğumuz gibi akışta kalmak istediğimiz konularda da rahatlıkla akışta kalabilecek olduğumuzu anlatan konular devrede olacaktır tabii ki. Talihin, şansın bizden yana olduğu gibi etrafımızda aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz kişilerle bir araya da gelebilecek olduğumuzu anlatırken destekleyici enerjiler, sevdiklerimizle bir arada olmak, keyifli vakit geçirmek için de gene uygun bir zaman diliminde olduğumuzu anlatıyor. Günün ikinci yarısından itibaren enerji sertleşecek. Ay-Venüs arasındaki olumsuz görünümün devrede olacak olması ilişkiler adına dikkatli olmamız gerektiğini anlatan bir görünüm olarak kendini gösteriyor olacak. Ay-Venüs arasındaki bu olumsuz görünüm dengesiz bir ruh hali içerisinde olabileceğimizi, doyumsuzluk, aşırı alınganlık, sinirlilik, kıskançlık, sağ solu belli olmayan tutumlar ve hareketler sergileyebileceğimizi ya da bu tarz hareketler ve enerjiler sergileyen kişilerle bir arada olabileceğimizi, bu da ister istemez bizim kendimizi huzursuz, mutsuz ve agresif hissetmemize neden olabilecek enerjilerin de çalışmasını sağlayacaktır. Gizli kapaklı işler yapmak ya da gizlenen saklanan konular varsa bunların ortaya çıkacak olduğu enerji ve temalarda kendini gösterecektir tabii ki. İlişkilerde yaşanabilecek agresyon, anlaşmazlıklar, kavga, gürültü, kıskançlık, manipülasyon gibi durumların her türlü ilişkiyi zedeleyebilecek olduğunu anlatırken özgürlük ihtiyacımızın ön planda olacak olması ve tek başına yaşama ihtiyacımızın yoğun bir enerjide çalışacak olması ilişkileri zorlayan durumları da beraberinde getirecektir tabii ki.
Duygusal ilişkilerde yaşanabilecek mutsuzluk ve tatminsizlik enerjisi, ilişkide yaşanabilecek kavga, gürültü, patırtıyı da beraberinde getirecek, unutmayın lütfen. Yemeğe içmeye karşı dikkatli olmamız gereken bir saat dilimini anlatırken fazla zengin kalorili yiyeceklerle bu akşamı geçirecek olmak belki de midenizi zorlayabilir. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Para kaynaklarının da çok zorlanmaması gerektiğine işaret ederken maddi kaynaklarımızla alakalı sağlam adımlar atmanın faydamıza olacak olduğunu, bilmediğimiz riskli alanlarda yatırım yapmak ya da bir oluşum içerisinde olmanın bize zarar getirecek olduğunu da unutmayın. Ve tabii ki harcamalara da dikkat edilmesi gerektiğinin de altını çiziyor. Gereksiz harcamalardan lütfen uzak durmaya özen gösterelim. Uzun süre boyunca edindiğimiz tecrübeler sonucu büyük beklentileri daha mantıklı temellere oturtmak, sağlam ve kalıcı ilişkiler kurmak adına faydamız olacaktır. Bunu değerlendirmeyi de ihmal etmeyelim. Ve sonrasında akşam saatlerinde Ay-Satürn arasındaki olumsuz görünüm devrede olacak. Ay-Satürn arasındaki bu olumsuz görünüm eğer bir de kökümüzde varsa değersizlik inancımızın kendini çok fazla gösterecek olduğunu anlatırken etrafımızda aklına, fikrine, tecrübesine güvendiğimiz kişilerle yaşanabilecek olumsuzlukları, beklediğimiz destekleri göremeyeceğimizi de anlatan bir durum olacak. Engellenmeler, kısıtlanmalar, blokaj enerjilerinin güçlü çalışacak olmasıyla beraber biraz daha katı bir tutum içerisinde olacağımızı da anlatıyor tabii ki. Biraz karamsar bir yapıda olacak olmamız ister istemez hayattan keyif aldığımız konularla alakalı da bir şeyleri sorguladığımız enerjileri de çalıştıracaktır. Sabit fikirli olabilir ve yalnız kalmak, izole olmak isteyen enerjiyi de aktif edebiliriz. Ne yapacağımızı kendimizin karar verecek olduğu işlerde daha başarılı olacak olduğumuzu unutmayalım lütfen. Özellikle aile içinde yaşanabilecek ilişkileri de dengede tutmaya özen gösterelim. Gene parayla ilgili yaşanabilecek sıkıntılara işaret ederken arkadaşlıklarımızın ve ilişkilerimizin bozulması biraz bizi yıpratabilir, üzebilir. O yüzden ilişkileri biraz daha doğru ilerletmekte ve ilerleme kaydetmekle alakalı motivasyonumuzu doğru, olumlu tutmakta fayda olacak. Depresif, manipülatif, içe kapanık, biraz izole olmak isteyen enerjilerde gene o kendini gösterecektir ve reddedilme korkumuzun, endişemizin de aktif olacak olduğunu unutmayalım lütfen. Eleştirinin dozunu arttırmanın burada kırıcı ve yaralayıcı etkiler yaratacak olduğunu anlatırken yaptığımız işlerde onay almakta zorlanabiliriz. Farkındalık tarafımızın biraz daha güçlü çalışmasına fayda var. Şartları çok zorlamamaya, çünkü sistem bu zaman diliminde biraz durmamızı, yavaşlamamızı, biraz daha ağır ve temkinli, ayakları sağlam yere basan bir şekilde hareket etmemizi isteyecek olduğu için karşılaşacak olduğumuz engeller ve gecikmelere karşı Biraz daha bu farkındalıklı bakış açısının içerisinde olmaya da özen gösterirsek faydamıza olacaktır. Etrafımızdaki otorite figürleriyle yaşanabilecek anlaşmazlıklara karşı da dikkatli olmak da faydamıza olacaktır tabii ki. Akşam saatlerinden itibaren yalnız kalmanın ve ilişkileri biraz daha doğru yönetmenin doğru olacak olduğunu unutmayalım. Baktık etrafımızda patırtılı, kütürtülü, kavgalı, agresyonel bir enerji var. Kendi alanımızda kalıp izole olmaya özen gösterirsek ve en azından bunu yaparken de değersizlik temamızın köküne biraz dönüp içsel çalışmalar yapacak olursak da faydamız olacak olduğunu unutmayalım lütfen. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum sizlere. Lütfen bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum ve beğeni yapmadan geçmeyin. Sevdiklerinizi kanala davet edecek olursanız benden mutlusu olmaz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.